Evet, Dursunbey'de orman yangını başladı. Bir anda alevler hızla yükseldi. Rüzgarın da etkisiyle büyümeye devam ediyor. İnşallah kısa sürede söndürülür.
Evet, biz yoldan gelirken Dursunbey yakınlarında yangını gördük. Tabii durduğumuz yerde yangın daha rahat gözüküyordu ama yakına geldiğimiz zaman pek de gözükmüyor şu anda. Evet, işte itfaiyeye falan haber verdik.
Hı.
İşte yakında gelirler. Çok yakın zamanda haber verdik.
Büyük mü? Nasıl yangın sizce?
Yangın şu anda büyümekte bayağı. İlk gördüğümüz zaman çok da büyük değildi ama çok fena yanıyordu. Duman çok yüksekten gözüküyordu.
Şimdi yükseliyor herhalde biraz.
Yükseliyordu bayağı duman.
Şu anda yükseliyor yani yangın.
Şu anda evet daha fazla yükseliyor, daha çok büyüyor. İşte sıkıntı artıyor gibi ama itfaiye yakında da gelir. Gelebilir.